Değerli izleyiciler, bana ayrılan vakitte size premenstrüel sendrom ve premenstrüel disforik bozukluklardan bahsedeceğim. Premenstrüel sendrom, menstrüel siklusun ikinci yarısında başlaması gerekiyor semptomların. Tekrarlayıcı şekilde semptomların olması gerekiyor. Kadının yaşamını bir şekilde etkilemesi gerekiyor ve hem fiziksel hem de davranışsal semptomlara neden olması gerekiyor. Klinik belirgin premenstrüel sendrom düzenli adet gören kadınların yaklaşık yüzde üç sekizinde e, görülüyor. Aslına bakarsanız çalışmalarda çok çok daha yüksek oranlar buluyoruz. E, ama bunlar e, semptomlarla ilgili kriterlerin çok da sıkı konulmamasıyla ilgili bir durum diyebiliriz. Tabii ki her hastalık gibi genetik faktörlerden ve çevresel faktörlerden etkileniyor. Premenstrüel disforik bozukluk dediğimizde bu aslına bakarsanız pratikte P M S'nin daha şiddetlisi gibi tarif edilebilir, daha ağır hale gibi düşünülebilir. Öfke, irritabilite, gerginlik daha belirgin bunlarda. Kadınların yaklaşık yüzde ikisinde görüldüğünü söyleyebiliriz. Premenstrüel disforik bozukluk için bazı risk faktörleri var. Bazı genetik varyasyonları olanlarda daha sık olduğu izlenmiş. Eğitim düzeyinin düşük olması, sigara kullanmak, travmatik yaşam olayları, bu taciz, tecavüz de dahil olmak üzere, anksiyete bozuklukları da premenstrüel disforik bozukluğa yatkınlık yapabilir. Patogenezi ile ilgili kısaca bilgi vermek gerekirse, aslına bakarsanız normal siklusta luteal fazla östrojen ve progesteronda bir fluktuasyon oluşuyor. Bu fluktuasyonla birlikte nörotransmitterlerde de bir değişiklik oluyor. Eğer serotonin sisteminde ciddi bir değişim olursa o zaman bu hastalarda P M S ya da premenstrüel disforik bozukluk görülmesi ihtimali artıyor. Yani aslına bakarsanız östrojen ve progesteron seviyesine baksanız bu hastalarda normal göreceksiniz. Ama nörotransmitter cevabının anormal olması ile ilgili bir süreç yaşanıyor. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Aslına bakarsanız indirekt bulgulardan da buna ulaşabiliyoruz. Hastalığın en iyi tedavisi, en iyi cevap veren tedavi ve, e, bu nedenle ilk basamak tedavisi S S R I'ler, yani serotonin üzerinden verilen tedaviler. S S R I ile tedavi edilen hastalara eğer sonradan serotonin antagonisti verirseniz semptomların geri geldiğinde görürsünüz. Bu indirekt bulgularda asıl sorunun serotonin sistemiyle ilgili olduğunu ortaya koymakta. Yine patogenezde diyette yüksek B altı vitamini alan kişilerde P M S ve premenstrüel disforik bozukluk riskinin daha az olduğu görülmüş. Ama Suplementlerle aynı etki elde edilememiş. B vitamini, B altı vitamini, E vitamini, Vitex agnus castus, kalsiyum, magnezyum tedavi amaçlı değişik çalışmalarda denenmiş ama bunların hiçbirinin plaseboya üstünlüğü gösterilememiş. O yüzden tedavide yeri yoktur diyebiliriz. Peki madem B altı vitamininin diyetle alınması faydalı, B altı vitaminini nasıl alacağız? Aslına bakarsanız hemen hemen bütün vitaminler için, bütün eser elementler, vitaminler, mineraller için geçerli olan, eğer çeşitli, dengeli, renkli beslenirseniz, sebzelerden, meyvelerden, etten yeterli dengeli beslenirseniz vitamin B altı gibi diğer vitaminlerin de seviyelerini normal sınırlarda tutmak gayet mümkün. Belki makro besinleri, karbonhidrat, protein ve yağları dengeleyerek çeşitli renkli beslenmekle, temiz, sağlıklı beslenmekle e, sağlıklı B vitamini düzeylerine de kavuşmuş olursunuz. Peki bu hastalarda nasıl semptomlar bekliyoruz? Fiziksel semptomlar olabilir. Özellikle şişkinlik sık görülür. Yiyeceğe aşerebilirler, düşük cinsel istek olabilir, mood dalgalanmaları görülebilir. İştah değişiklikleri, artma olur, azalma olur. Ani üzgünlük, ağlamalar, irritabilite, reddedilmeye karşı aşırı hassasiyet olabilir. Uzamış bir irritabilite durumu, kolayca üzülme, sınırdaymış gibi hissetme, depresif mood, ev, iş ya da okul hayatını bozan semptomlar, yine buradaki ilişkileri etkileyen semptomlar, yalnız kalma isteği, dikkat dağınıklığı gibi semptomlarla karşılaşabiliriz. Kontrolden çıkacakmış gibi hissetmek, başkalarıyla çatışmak, gerginlik, enerjisiz hissetmek, kolay yorulmak, ajite olmak, kendisiyle ilgili negatif düşünceler, iş günü, okul günü kaybı ya da çok yeme gibi semptomlarla karşılaşabiliriz. Başka ne olabilir? Sosyal aktiviteler bozulabilir, huzursuz hissedebilir kişi kendini, ani öfkelenebilir, insanlarla tartışma, stresli hissetme, rutin aktivitelere karşı ilgisizlik, uykuya dalmada güçlük, ev ve iş yerinde daha az üretken olmak gibi semptomlar da görülebilir. Bu kadar mı? Hayır. Konsantrasyon güçlüğü, sosyal aktivitelerden geri kalma, devam eden öfkelilik hali, umutsuz hissetmek, çok uyumak, yalnız hissetmek, kaygılı hissetmek, suçlu hissetmek, duyguları daha yoğun hissetmek gibi e, semptomlar da mevcuttur. Gördüğünüz gibi aslına bakarsanız dersin yarısı semptomlarla geçti. Aslına bakarsanız bu kişilerin hayatı luteal fazda Doktor Jekyll, mister Hyde gibi birden değişiveriyor. E, bu kişiler için trajik olan durum da e, trajikomikleştirilerek karikatürlere malzeme haline de gelmiş oluyor gördüğünüz gibi.
Sol tarafta gördüğünüz resim beni etkiledi. P M S'si olan birinin çizdiği bir e, resim. E, kişiler kendini bu şekilde hissediyor, hissettiklerini ifade ediyorlar. Bir şekilde güldüğü mü ağladığı mı belli olmayan Mona Lisa tablosunda hissedilen durumlar hissedilmiş oluyor. Hastalığın kliniğine gelecek olursak, bu saydığım çeşit çeşit fiziksel, emosyonel, davranışsal ve kognitif semptomların tekrarlayıcı ve luteal fazın ikinci yarısında olması önemli. En sık görülen davranışsal semptom irritabilite gibi duruyor. Diğer sık görülenler labil mood, kaygı, gerginlik, üzüntü, üzüntü ve depresyon, iştah artışı, reddedilmeye hassasiyet ve aktivitelere karşı azalmış ilgi olabilir. Fiziksel semptomlardan en fazla gaz, şişkinlik ve yorgunluk ortaya çıkıyor. Diğer sık görülenler meme hassasiyeti, baş ağrısı, sıcak basması ve baş dönmesi olarak sayılabilir. Semptomlar kişilerde ortalama altı gün sürüyor ve yaşam kalitesini düşürüyor. İş günü kaybına, okul günü kaybına neden oluyor. Üretkenlik azalıp bazı durumlarda intihar riski de oluşabiliyor. Her yaşta başlayabilir ama genellikle erken yirmili yaşlarda başlar. Menopozun mood bozukluklarıyla şikayetler artabilir. Gebelikte, anovulatuar dönemlerde, menopozdan sonra semptomların geçmesi beklenir. Böyle bir hastayla gördüğümüzde hastaya ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle göz ardı etmememiz, umursamamız, önemsememiz gerekiyor. Çünkü bunları her ay yaşadığınızı düşünün. Gerçekten çileden çıkartıcı olabilir. Hastanın bir defa detaylı hikayesini almamız gerekiyor. Semptomların menstrüel siklusla ilişkisini net ortaya koymamız gerekiyor. Bazı hastalarda mesela histerektomize olmuş, endometrial ablasyon olmuş, mirenası olan hastalarda tanı koymak daha güç çünkü menstrüasyon yok. Kullandığı ilaçlar ve hormonlar da süreci biraz komplike edebilir. Her hastalıkta hemen hemen bizim gördüğümüz gruptaki hastalıklarda olduğu gibi hipertiroidi, hipotiroidi de ekarte etmemiz gerekiyor. Peki bütün diğer hastalıkları ekarte ettikten sonra P M S diyebilmemiz için ne yapmamız lazım? Hastaları izleme almamız lazım. İki ay üst üste aynı semptomların olup olmadığını not etmesinde fayda var. Böyle ölçekler doldurulabilir. Tanı kriterlerine gelecek olursak, A K O G der ki ekonomik veya sosyal disfonksiyona sebep olan en az bir semptomun en az üç ay üst üste mensten önceki beş gün boyunca devam etmesi gerekir P M S tanısı koymak için. D S M beş kriterleri ne der? Bu semptomlardan bir veya daha fazlası olmalı. Neymiş semptomlar? Mood değişiklikleri, ani üzgünlük, reddedilmeye karşı hassasiyet, öfke, irritabilite, umutsuzluk, depresif mood, kendine karşı eleştirel düşünceler, gerginlik, kaygı ve sınırda olma hisset, olduğunu hissetme. Bunlardan bir veya daha fazlası olacak.
Yine aşağıdakilerden bir veya daha fazla semptomun olması gerekiyor. Konsantrasyonda güçlük, iştah değişikliği, yiyecekleri aşerme, çok yeme, aktivitelere azalmış ilgi, kolay yorulma, az enerji, duygu yoğunluğu, kontrolden çıkma hissi, meme hassasiyeti, gaz, kilo alma, eklem ve kas ağrısı, çok uyuma ve uykusuzluk gibi semptomlardan bir veya daha fazlası olacak ve toplamda en az beş semptomunun olması gerekiyor. Ayırıcı tanıda neleri düşünelim? Bir defa psikiyatrik bozukluklar premenstrüel ataklar gösterebilir hormonal değişikliklere bağlı olarak bunu ayırt etmek önemli. Menopozal geçiş sürecinde menopozal mood değişiklikleriyle karşı karışabilir. Tiroid bozuklukları, mood bozuklukları, madde kullanımı, migren ve kronik yorgunluk sendromunda ayırıcı tanıda düşünmemiz gerekir. Hafif P M S'de nasıl tedavi ediyoruz? Egzersiz, gevşeme ve stres yönetiminin faydalı olduğu gösterilmiş. Peki ne yapmayalım? B altı vitamini, E vitamini, Vitex agnus castus, kalsiyum ve magnezyum kullanmayalım. Tedavi edeceğimiz daha orta ve şiddetli P M S'lerde nasıl bir tedavi protokolü izleyelim? Biraz önce de vurguladığımız gibi first line, ilk basamak tercih edeceğimiz şey S S R I'ler. Continue kullanabilir hasta. Luteal fazla verebiliriz ya da sadece semptomatik dönemde verebiliriz. Ee, peki S S R I başarısızsa ya da yan etki çıktıysa ne vereceğiz? O K S'leri tercih edebiliriz. Continue ya da kısa ara vermeli O K S'ler daha ideal seçimler olabilir. Mümkünse drospirenon içeren preparatların kullanılmasında fayda var. G N R H agonisti ile birlikte östrojen progesteron add-back tedavisi de yine tercih edilebilir. Son çare ki ben hiç görmedim, gerek de görmedim, ooforektomi de düşünülebilir çok strict kriterlere bakarak. E, S S R I'lardan örnekler getirdim size. Çok, e, bizim konumuz olmadığı için, biraz uzak olduğumuz için, e, belki hakim olamayabiliriz. Dönüp bakarsınız lazım olursa. Fluoxetin daha çok kullandığımız, daha yaygın kullanılan bir preparat. Yine sertralin, paroksetin, citalopram, escitalopram veya venlafaxin tercih edilebilir. S S R I'lerin yan etkileri yaygın görünenler bulantı, kusma, baş ağrısı, insomnia veya azalmış libido olabilir hastada. Nasıl takip edeceğiz? İlk siklusta hastanın düzelmesi, düzelmeye başlaması lazım. Cevabına göre de doz ayarlaması yapılır. Bir yıl sonra aynı dozda verdikten sonra semptomlar kaybolduktan sonra değerlendirilir tekrar S S R I bırakılarak. Rekürens olursa gebelik ya da menopoza kadar ilaç tedavisine devam edilebilir. Ee, S S R I'ler o kadar ön planda ki bir S S R I'ye cevap yoksa ikinci basamak tedavi O K S'ye geçmek yerine ikinci ya da üçüncü S S R I'da denenebilir hastalarda.
O K S'ye vereceğimiz hastalarda kontraindikasyonları sorgulamak önemli. Özellikle venöz tromboemboliye yatkınlık varsa, hastanın risk faktörleri varsa O K S kontraindikasyonları mutlaka akılda tutmalısınız hastayı reçetelerken. Aile planlaması isteği olan hastalarda veya daha önce kullandığı için olabilir, daha bildiği için olabilir. Bazen S S R I'lere hastalarda ön yargı olabilir. Bu nedenlerle hasta tercihi varsa ilk basamak olarak da o hasta grubunda O K S tercih edebilirsiniz. G N R H agonisti ve östrojen progesteron add-back'te biliyorsunuz ayda bir kez löprolid asetat depo formu kullanıp yanına östrojen ve progesteron ekleyebiliriz. Bu O K S'lere göre ekstra pahalı bir tedavi olmuş oluyor. Çok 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 seçilmiş hastalarda kesin tanı koyduğumuz, başka hiçbir şekilde tedavi edemediğimiz ve hastanın daha en azından birkaç yıl bu şikayetlerin devam edeceğini düşündüğümüz durumlarda cerrahi ooforektomi düşünülebilir. Ee, bunun tek başına bu nedenle ooforektominin çok da yapıldığını ben klinikte, e, görmedim diyebilirim. P M S ve premenstrüel disforik bozuklukları size özetlemeye çalıştım. E, ne yazık ki soru cevap kısmı yapamıyoruz video çekiminde. E, Instagram, e, kare kod bıraktım. Sormak istediğiniz soru varsa oradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.